Evet arkadaşlar. Gezegenleri geri döndüreceğiz. Bakalım. Bu Jüpiter. Jüpiter. En uzak gezegen ne? Neptün. Jüpiter devasal bir kocaman gezegendir. Jüpiter etrafta döndüğünde, bu döndüğünde etrafta Jüpiter halkalı olan Satürn'ü hemen döndürelim. Tamam. Şu Satürn'ü de Allah bu sıkıştı. Merkür'ü. Merkür en küçük gezegen. Çok ısındı. Bu güneş sistemi, bu sıcak kavurucu. Bu güneş sistemi zaten. Güneş sistemi Merkür dönüyorken uzaylılar hangi gezegende yaşar? Bye.